T V izleyicileri, Yoğurtçu Parkı'ndan tekrar sizlerle beraberiz. Bahsettiğimiz gibi doğadan, dünyanın en gerçek gölgesi olan ağaç gölgesinden yayınımıza devam ediyoruz. H D P'nin Adalet ve Vicdan nöbetindeyiz. Bugün üçüncü gününe ulaştı. Mardin Milletvekili Sayın Mithat Sancar bizlerle beraber. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Hocam şöyle başlayalım aslında. Üç gündür buradasınız. Biraz önce atmosferden bahseder misiniz? Hangi koşullarda tutuluyor bu nöbet? Moraliniz nasıl? Durumunuz nasıl? Biraz buradan başlayalım.
Moralimiz bizim son derece iyi. Yani bu, bu açıdan hakikaten herhangi bir eksiğimiz, bir sıkıntımız yok. Ee, eylem amaçladığımız çerçevede ilerliyor. Ee, baskıya ve yasaklara gelince beklemediğimiz bir şey değil bu zaten. Ee, şu an içinde bulunduğumuz şartlar Türkiye'nin siyasi gerçekliğini de birebir yansıtıyor. Sadece Türkiye'nin siyasi gerçekliğini değil, bize yönelik uygulamaları da aslında kristalize ediyor. Tam anlamıyla H D P bu şekilde kıskaca alınmak isteniyor. Bu e, yedi Haziran'dan beri böyle ama kademe kademe e, çeperi, halkayı e, daralttılar. Yani e, buradaki gibi şimdi üç halka bariyer var. Bizde de yedi Haziran'dan itibaren e, sürekli halkaları etrafımızda daraltmak için uğraştılar. Herkes biliyor, eş genel başkanlarımız içeride, dört milletvekilimizin vekilliği düştü. Toplam on bir milletvekili içeride, e, binlerce parti çalışanı içeride ama e, parti ayakta. E, halkımızla birlikte ayaktayız, meclis grubumuzla, örgütlerimizle birlikte ayaktayız. Yani bu baskılar, şu gördüğünüz kuşatma, abluka vesaire onların beklediği sonucu vermedi. Belki de hırçınlıklarının sebebi bu. Yani onlar kısa sürede H D P'yi teslim alabileceklerini, en azından çözebileceklerini, çökertebileceklerini düşündüler. Bunu hesapladılar ama bu kadar baskıya rağmen ayakta kalmış bir siyasi parti dünya tarihinde de herhalde pek fazla rastlanan bir şey değil. Bu da iktidarı ciddi biçimde öfkelendiriyor anladığımız kadarıyla.
Peki yani şöyle bir sonuç çıkıyor aslında buradan. Daralmayan bir H D P kitlesi var ama sürekli evet. daraltılmaya çalışılıyor. Ee, biraz misafirleriniz geliyor, ziyaretçileriniz geliyor. Hangi koşullarda izleyicilerimiz de gelmek isteyenler açısından hangi koşulları gelip burada görebilirler?
Şimdi e, burada e, çok uzun görüşmeler sonucu emniyetle bir anlaşmaya varıldı tabii. Yani e, biz e, burada gerilimi falan isteyen bir konumda asla değiliz. Tam tersine barışçıl e, bir e, demokratik eylem gerçekleştirmek istiyoruz ve e, emniyetin de valiliğin de herhangi bir bahaneyi kullanarak burada ortamı ve kitleyi E, taciz etmesini, rahatsız etmesini kesinlikle istemeyiz. O nedenle e, görüşmeler sonucu belli bir çerçevede anlaşma sağlandı. Şu bulunduğumuz park alanı, yani bizim içinde bulunduğumuz en dar halka, e, toplam altmış kişinin bir arada bulunabileceği şekilde düzenlendi ve böyle kabul ettiler. Daha doğrusu bizim böyle kabul etmemize dayattılar. E, pazarlıklarla bu noktaya geldik. Yani aynı anda şu alanda altmış kişi bulunabiliyor. Ee, gelenler ziyaretlerini yapıyorlar. Heyet ise heyet konuşma yapıyor. Kuruluşlar geliyor, dernekler geliyor, topluluklar geliyor. Onlar konuşmalarını yapıyorlar, bizlerle sohbet ediyorlar. Sonra onlar çıkınca çıkan kişi kadar insanı içeri alıyorlar. Buranın girişinde kafe var. Orada da yüz yüz elli kişinin bulunmasına, beklemesine izin veriyorlar. Bizi ziyaret etmek isteyen değerli kardeşlerimize şunu söyleyelim. Tabii ki biz e, çok mutlu oluruz. E, kendilerini biraz e, rahatsız edecek bir e, polis uygulamasıyla karşılaşabilirler. Yani geç içeri alma gibi, işte içeri alırken e, kimlik kontrolü, hatta G B T kontrolü de yapılıyor ama e, bizim ziyaretçilerin arkası kesilmiyor. Hem burada sürekli e, bir topluluk var hem de kafede e, her an yüz elli iki yüz kişi bekliyor. Durum bu.
Evet, peki biraz eyleme gelirsek. Üç gündür burada nöbettesiniz. Öncesi Diyarbakır'da yapılan yedi günlük bir nöbet vardı.
Evet.
Oradan İstanbul'a taşındı. Nasıl, amacına ulaşıyor mu? Nasıl gidiyor? Biraz içerik itibariyle de tartışalım.
Tabii olur.
Sonrasını yol haritasında konuşuruz tekrar.
Olur. Ee, bizim hedeflediğimiz e, şeyleri gerçekleştirdiğimiz kanısındayız. Yani e, asıl e, hedefimiz e, bir kuşatılmışlık ve kıstırılmışlık duygusu yaratılmaya çalışılıyor. Böyle bir hava e, empoze ediliyor Türkiye'ye. Bizim kitleye de böyle bir e, duygunun egemen olması için uğraşıyor iktidar bütün araçlarıyla. Öncelikle e, bu sıkıştırılmışlık duygusu yaratma çabalarını buradan püskürttüğümüzü düşünüyoruz. Yani her şart altında mecliste, sokakta, e, kendi mekanlarımızda, her yerde e, biz mücadeleyi canlı tutuyoruz, diri tutuyoruz ve halkımızla buluşmanın mutlaka yollarını buluyoruz. Amacımız buradan vicdan ve adalete dair güçlü bir ses yükseltmek, bu sesin başka seslerle buluşmasını sağlamaktı. Bunun gerçekleştiğini görüyoruz. Diyarbakır'da şartlar çok daha ağırdı. Buna rağmen oradan arkadaşlarımızın hem duruşuyla, oturuşuyla hem de e, açıklamalarıyla e, gerekli sesi verdiklerini ve o sese gerekli sesleri alabildiklerini düşünüyoruz. İstanbul'da çok daha canlı bir ortam var tabii. Yani sonuçta Diyarbakır'la İstanbul arasında baskının dozu bakımından da ciddi bir fark var. E, İstanbul'da ise hem burada hem e, Kadıköy'de çeşitli meydanlarda, mesela dün Kalkedon'da e, gene öyle e, buluşmalar oluyor. E, her buluşmaya her gün bir iki milletvekilimiz gidiyor. Dün ben ve Nadir Yıldırım arkadaşımız Kalkedon'daki etkinliğe katılmıştık. Yani sadece burada durmuyoruz. Dışarıya da çıkıyoruz. Oradaki toplantılarda, basın açıklamalarında da bulunuyoruz. Ee, ve e, özellikle tabii e, kişisel iletişim, yani birebir iletişim ve sosyal medya üzerinden sesimizin geniş bir çevreye ulaştığını ve bu sese sesler katıldığını, güçlü sesler katıldığını söyleyebilirim.
Peki biraz yani muhalefet hani sokakta çok daraltıldı. A K P çok yoğun kullandı tam tersi sokakları ama bu ülkenin muhalefeti nerede sorusunun çokça cevabı sokaklarda verilemedi. H D P'nin mitingleri yasaklandı.
Evet.
on altı Nisan'da çok zor çalışmalar yürüttünüz.
Evet.
O günden bugüne şimdi biraz hani neden bugün sorusu var. Bir de e, dokuz madde açıklandı bu şeyle beraber, deklarasyonla beraber.
Evet.
Aslında daha önce de H D P'nin kurduğu, söylediği birlikte yaşam üzerine. Ama bu tekrara niye ihtiyaç duydu H D P?
Evet. Yani dönem dönem güncellemek gerekiyor. Yani mücadele programını güncellemek gerekiyor. Şüphesiz e, hani bu yeni açıkladıklarımızın çoğu zaten programımızda var. Zaten e, bizim beyannamelerimizde var. Ama bunları şartlara uyarlayarak yeni bir hamle başlatmak gibi bir düşünceyle e, yaptık bunu. Bu da ihtiyaçtır zaten. Yani e, son işte e, bizim e, öyle buna benzer çıkışlarımızdan bu yana çok önemli gelişmeler yaşandı. Eş genel başkanlarımız içeride e, rehin tutuluyor. Milletvekillerimiz içeride. E, meclis tatile girdi. Mecliste yoğun bir gündem vardı. Anayasa değişikliği, ardından referandum, e, sonra iç tüzük değişikliği, milletvekillerimizin vekilliklerinin düşürülmesi, görüşmeleri vesaire. Bunların hepsi vardı. Bizim son böyle kitlesel e, kapsamlı e, çalışmamız on altı Nisan öncesindeydi, referandum öncesindeydi. Referandumda eğer hayır çıksaydı durum farklı olacaktı. E, hileyle, hurdayla, manipülasyonla evet çıkardılar. E, sonuçta karşımızda hileyle de olsa bir evet var ve bu yeni duruma göre e, mücadele programımızı güncelleme ihtiyacı duyduk. O nedenle o toplantıyı gerçekleştirdik ve deklarasyonu yayınladık. Zaten onun ardından eylem programı da vardı. Eylem programının ilk ayağı da e, vicdan ve adalet nöbetleri oldu.
Peki yani bunun eylemin çok yaygın, yani sadece buradaki nöbetten ibaret olmadığını biliyoruz. Halk toplantıları gerçekleşiyor.
Evet, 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 evet.
Her kentte bir hareket var, bildirilerle yaygınlaştırıyor. Bugün aslında buraya gelenlerin genel itibariyle verdikleri bir mesaj vardı. Özgün gruplar geldi ama artık böyle özgün taleplerden yerine topyekün bir talebe ihtiyaç olduğunu, daha çok hani böyle kişisel haklar meselesinden çıkıp bir bütün insani haklara yoğun bir saldırı var ve doğal olarak genel itibariyle sohbet burada döndü ve gelen herkesin de ortak çağrısı biraz oydu, yani muhalefet olan herkes bir arada mutlaka durmalı sorusuydu.
Tabii.
Burası buna cevap alabiliyor mu?
Evet, oluyor bence. Yani burası da cevap olduğumuz yerlerden biridir. E, bütün cevaplarımızı burada oluşturduğumuzu söylersek tabii ki gerçekçi olmaz, abartılı da olur, yersiz de olur. E, şunu söyleyelim, buraya gelen bütün kesimlerde birlikte e, hareket etme, en azından ortak e, zeminde bu faşist e, rejim inşası çabalarına karşı durma e, fikri var. Yani bu konuda e, çok yaygın bir ihtiyaç, çok güçlü bir istek var. Bunu görebiliyoruz. Zaten bu eylemin bu şekilde parklarda yapılmasının, e, hedeflerin yapılmasında hedeflenen şeylerden biri de bu. Yani birlikte mücadele kanallarının daha fazla genişlemesini sağlamak. Yani biz bir nehir olabiliriz, küçük dereler vardır. O küçük derelerle buluşup onların daha büyük bir nehire dönüşmesini istiyoruz, hedefliyoruz. Bu büyük nehirleri de birleştirip biz denize akma niyetindeyiz. Dolayısıyla bu bir aşamadır. Bundan sonra tabii bu programın Van ve İzmir ayağı var ama ondan sonra da devam edecek. Bu nöbetler dört Kasım'da bizim e, darbe olarak nitelendirdiğimiz tarihte ilk etap bu park toplantıları e, sona erecek. Sonra e, yeni e, eylem programları hayata geçirilecek.
Peki ben nöbete girdiğiniz zaman nasıl devam ediyor bundan sonraki program, onu da sizden alalım.
Tabii yani bu nöbetlerden sonraki programların e, ayrıntıları netleşmedi. Tabii ki yetkili kurumlarda bunlar çalışılıyor. Bunlar üzerinde e, tartışmalar yürütülüyor, istişareler yürütülüyor. Ama bir eylem programı hazırlığı var, epeyce ilerlemiş durumda. Buradaki toplantılardan, buradaki e, eylemimizden aldığımız sonuçları da değerlendirerek e, yeni eylem programını netleştireceğiz ve kamuoyuna duyuracağız.
Evet, ama bir sonraki adım Van değil mi?
Ha, buradan sonraki Van, yani ayın yedisinde, e, sekizinde başlayacak, on beşine kadar, sonra da on altı yirmi üç arası İzmir var.
E, bu park nöbetleri e, İzmir'le şimdilik bitecek. Yeni eylem programı ondan sonra açıklanacak.
Peki bizim sormadığımız, sizin anlatmak istediğiniz sözlerinizi alalım. Yayınımıza son verelim.
Yok, ben sizlere bu çabalar için de ayrıca teşekkür ediyorum. Çünkü her türlü iletişim ve medya kanalı kapalı ama biliyoruz ki e, mücadele e, arzusu ve azmi taşıyan herkes mutlaka yöntemlerini ve yollarını da yaratır. Kimsenin umutsuzluğa ve karamsarlığa kapılmasına asla gerek yoktur. Mücadele yaşamı diri tutar, umudu diri tutar.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, biz Yoğurtçu Parkı'ndan yayına devam edeceğiz. Şimdilik kısa bir ara veriyoruz. Buraya ziyaretçiler devam ediyor gelmeye. Sanırım mikrofonlarımıza da yansıyordur. Çok güzel bir e, dengbej arkadaşımız türkü söylemeye devam ediyor.
Mezopotamya Kültür Merkezi'nden sanatçı arkadaşlar burada. Şimdi onlar e, söylüyor.
Evet, biz diğer konuğumuzla tekrar buluşmak dileğiyle diyelim. Şimdilik geçici bir hoşça kalla son verelim.